Merhabalar YouTube ailem, ben Demet Tanış. Nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok şükür. Şimdiki açılım, yani bu anın enerjisiyle sadece ilişkisi olanlar, bakın yalnızlar, platonikler, ayrı olanlar, küs, dargın değil. Sadece iletişimi olanlar, yani ilişkide olanlar, ilişkisi olanlar için, sadece ilişkisi olanlar için birin bütünün hayrına niyet ediyorum. Kolektif açılımdır, genel açılımdır, bireysel değildir. Siz size uyanı alın, uymayana evrene yollayın. Bireysel için benden özel WhatsApp hattından e, randevu oluşturabilirim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar, <laughs> bu partnerler yerinde durmuyor, kıpır kıpır, devamlı kartlarım düşüyor. Bakalım ilişkisi olanlar ne yapıyorlar, ne diyorlar, bu anın enerjisi ne? İlişkisi olur ama aynı evde küs olurlar, dargın olurlar. O ayrı mesele ama sadece ilişkisi olanlar için bu bakım arkadaşlar. Şöyle alalım. Hı. Tamam. <clears throat> Hastaneden yeni geldim de. <laughs> O yüzden böyle suskun puskunum arkadaşlar. Dedim ki yani ondan sonra unutuyorum. Unutmadan dedim hemen bir video çekeyim. Sevgili dostlarıma, canlarıma. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey diyebilirim. Part, yani ilişkisi olanlar için partnerinizin e, bir aldatma, ihaneti olabilir. Yani şöyle de, yani gerçek yüzünü göstermiyor. Maske takıyor size karşı. Yani yalanlar söyleyebilir. Sahtekarlık yapabilir arkadaşlar. Belki siz yakaladınız, yakalamadınız bunu. Yalanlar, dolanlar söyleyebilir. Ama arada bir yol engeli yok arkadaşlar. Bakın bu yol yolumdur. Yani bu kart çıkınca yoldur ama ters çıktı, yol engeli yok arkadaşlar. Yani zaten en başta ne demiştim? Yani ilişkisi olanlar için. Belki aynı evi paylaşıyorsunuz. Belki evlisiniz. Ama bu insan iki şeyi bir arada götürüyor. Cambaz gibi. Yani maddi manevi olur. Annesine siz, kardeşine siz, ailesine siz veya bir başka bayan olabilir. Ama size değer veriyor mu? Evet. Size çok değer veriyor. Para kraliçesi değer veriyor. Yani mutlu etmeye çalışıyor elinden geldiğince. Ama Bizim hatunlar biraz herhalde naz çekiyor. Şöyle boynunu eğmiş e, para kraliçesi. Ama ben seni seviyorum diyor. Bakın kılıç prensiyle ben seni seviyorum. Gerçekten duygularım çok yoğun diyor. İlişkisi olanlar için. Kimileri dediğim gibi evli olabilir veya evli değildir ama aynı çatı altında yaşayabilir. Mutlu bir aile tablosu gördüğünüz gibi. Yani e, para altınızı, yani hayatınızda bazı dengelerin olduğunu ve olacağını söyler. Ama bu parayla ilgili de olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda parayla ilgili ol, yani parayla da ilgili olabilir. Yani dengenin artık yerine geldiğini. Ha, harika. Değnek dörtlüsü gelecek kartımda ve en son kartım arkadaşlar. Bakın çok güzel e, kartlar çıktı. Demek ki bu anın enerjisi çok güzel ki böyle güzel kartlar çıktı. Sadece olumsuz olan, yani sekiz tane kart açtım. Sadece olumsuz olan bu kartımda arkadaşlar. İhanet, aldatma. Dediğim gibi sadece kadın erkek aldatması değil. Yalanlar söyler. Yani yalan söyler. Seviyorum der, sevmiyor gibi gibi. Veya sevmiyorum der, seviyor aslında. Veya ne bileyim bir başkasına borç vermişti. Ay yok yok o borcu aldım hayatım aldım der. Yani gibi gibi öyle yalanlar yani. Sahte yüzünü de gösteriyor yani. Gerçek maskeyi indirmemiş. Ama en son kartım çok güzel. Değnek dörtlüsü. Yani dörtlü bir zamanda gerçekten iletişim, eylem, yani çok mutlu bir ailesiniz. Zaten burada da ya bakın, yani gerçekten evli olanlar da var ama evli olmayıp da evlilik teklifi de al- alanlar olacak arkadaşlar. Yani yani ilişkiniz bir, bir üst düzeye e, erişecek. Ben birime genel anlam, genelem bütüne niyet ettim. Gerçekten çok güzel e, açılımlar çıktı arkadaşlar. Kartlarım çok olumluydu. Hatta dedim ya şu karta bayıldım yani. Bunun ters gelmesi aslında bu yoldur ama böyle olunca yol yani yol mesafesi olmayacak arkadaşlar. Uzakta olanlar yani yani ilişkisi olup da hani hani iş için uzakta olan, yani uzağa gitmek durumunda olan insanlar da gelecek arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek. Bak bu yol kartım benim ters gelince demek ki yol mesafesi olanlar e, bu yol mesafeyi kapatacaklar arkadaşlar. Ha bu mecazi anlamda da olur. Yani demek ki yani aranızdaki buzlar eriyecek arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Gayet güzel bir açılım. Ben çok beğendim arkadaşlar. Alma verme dengesini korumak için abone olalım, beğenelim, yorumlara katılalım. Hepinizi çok öpüyorum. Kocaman kalbimi yolluyorum.